Kızım senin çocukların büyüdü. Tıslama artık bana. Arkasındaki yetişkin baba kedi sanırım. Uzun zaman önce doğum yapan, komşumun bahçesine taşınan kedi. Çok mülayim, çok da sevdiğim. Şimdi kalabalığı görünce biraz korktu. Bir tane daha var ondan ama o çok vahşi. Kızım uzaklaşma, tamam mı? Burası gergin. Gel. Fare sanıyorlar benim kedimi. Şşt, şşt, şşt. Gel annem sen benimle. Şşt. Kardeş o. Gel. Hadi mama da yensin. Eskiden bir pek çok yere mama koyuyordum. Artık koymuyorum çünkü ara çok fazla. Aferin. Aferin, koş. Koş eve git. Eve git.